Sorumuzda 2L uzunluğunda ve L uzunluğunda arkadaşlar 4 tane çubuğumuz var bu şekilde. Ve ben bu sistemi aşağı doğru belli bir kuvvetle çekiyorum. Buradaki A noktasının hızının B noktasının hızına oranı soruluyor. Şimdi buraya baktığım zaman A noktası şu nokta etrafında çembersel hareket yapıyor. B noktası da bu nokta etrafında çembersel hareket yapıyor. Mesela A noktası zamanında buradayken B noktası da zamanında buradaydı. Dolayısıyla bu sistem buraya geldiğinde bu 45 derecelik açı taradığında bu da 45 derecelik açı taramış oluyor. Dolayısıyla ikisinin de açısal hızlarının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Biz şimdi sadece dönme hızlarını düşünürsek bunun dönme hızına 2V desem V eşittir W çarpı R'den açısal hızları birbirine eşit. Bunun da dönme hızına V diyebilirim. Fakat alttaki düzenek, yani şuraya baktığımız zaman alttaki düzenek buradan V1 hızıyla aşağı doğru hareket ediyor. Yani A'da sadece dönme hızı varken, 2V hızı varken B'de hem dönme hızımız var hem de aşağı doğru bir düşme hızımız var gibi düşünebiliriz. O zaman biz V1'i V'ye bağlayabilirim. Bakın şu çubuğa bakarsak, şu çubuğa baktığım zaman bu çubuğun doğrultusunda şu tarafa doğru 2V hızımız var. Bir de aşağı doğru V1 hızımız var. Daha önceki sorulardan hatırlayın. Bir çubuğun aynı doğrultusundaki hızları birbirine eşit olmalı. Şurası 45 derece. V1 çarpı cos 45 yani kök 2 bölü 2'nin 2V'ye eşit olduğunu, buradan V1'in de 4V bölü kök 2 olduğunu gördük. O zaman B noktasına bakıyorum. Şimdi B noktasının şöyle bir V hızı var. B noktasının bir de aşağı doğru 4V bölü kök 2 hızı var ve aradaki açı 45 derece. Evet. Dolayısıyla buradan bileşke hızı bulursak VB kare o da eşittir. Şurası B noktasının hızı. V kare artı 16 V kare bölü 2 artı 2 çarpı V çarpı 4V bölü kök 2 cos 45 yani kök 2 bölü 2 diyebilirim. Bakın buradan bunlar giderse şurası V kare 8V kare 9V kare 4 daha 13V kare yaptı burası. Demek ki B'nin hızı V kök 13 oldu. A'nın hızı sadece dönme hareketi yapıyordu. 2V idi. Bana B'nin hızının A'nın hızına oranı soruyor. O zaman kök 13 bölü 2 olur cevap. Hoşçakalın.